Sektörü öncelikle dünya plastik sektörü içinde çok önemli konumda bir sektör. Dünyada baktığınızda Türk plastik sektörü en büyük 6. plastik üreticisi bir sektör. Avrupa içinde de en büyük ikinci, Almanya'dan sonra hemen ikinci olan bir sektör. Dolayısıyla bu sektör içindeki büyüme performansı, gelişimi de hep son yıllardaki büyük atılımlarıyla oldu. Sektöre baktığımızda daha önceki yıllarda Avrupa'da 5. sıralardayken sadece son 5 sene içinde ikinciliğe kadar yükseldi. Önümüzde sadece Almanya var. Geçen sene 2015 senesi içinde de plastik sektörümüz aşağı yukarı 8.5-8.6 milyon tona yakın plastik işledi. Ekonomiye 34 milyar dolara yakın bir katkı yaptı. Bu katkının da 1.4 milyar doları direkt katma değer olarak ekonomiye katıldı. Dış ticaret fazlası veren bir sektör plastik sektörü. Verdiği dış ticaret fazlası yanında ciddi de bir istihdam yaratıyor. Bugün baktığınızda Türk plastik sektörü 11 bin firma, 250 bin çalışanla büyük bir aile. Fransa Avrupa Birliği'nin üyesi bir ülke. Normal şartlarda Avrupa Birliği üyesi bir ülkenin Avrupa Birliği'nin kuralları çerçevesinde ve Avrupa Birliği ile birlikte karar alması beklenir. Birliğin zaten lüzumu ve gereği budur. Ancak bu sene Fransa tamamen kendi başına Avrupa Birliği'nin kararları dışında birliği hiçe sayarak bir karara imza attı. Bu kararla 2020 yılından sonra Fransa'ya plastik, bildiğimiz geleneksel bugün evlerimizde kullandığımız plastikten mamul bardak, tabak, çatal, kaşık, bıçak gibi kapların satışını yasakladı. Bunların yerine ya bunların dışında bir malzeme ya da biyoplastik malzemelerden üretilmiş aynı ürünlerin satışına ancak izin verileceğini belirtti. Şimdi tabii demin sözümün başında söyledim. Bu işin ilginç yanı Fransa'nın Avrupa Birliği'nin kurucu ülkelerinden biri olması ve Avrupa Birliği'nin bilimsel herhangi bir kurumunu kullanmadan tamamen kendi kararıyla böyle bir yapı, böyle bir yasağa imza atmış olması. Şimdi bu şu açıdan ilginç. Bugün baktığınızda normal şartlarda Avrupa Birliği içinde herhangi bir ürünün, plastik de buna dahil, güvenli olup olmadığı, çevreyi kirletip kirletmediği Avrupa Birliği'nin kendi kurumları tarafından bilimsel olarak denetlenir ve buna istinaden de kararlar alır, birlikte karar alır. Yani Avrupa Birliği'nin kendi Gıda Güvenlik Ajansı var. O Gıda Güvenlik Ajansı bir malzeme ile ilgili bir sorun varsa onu değerlendirir. Bu malzemenin eğer sorun varsa der ki Avrupa Birliği içinde bunun satışı şu tarihten itibaren yasak. Şu tarihten itibaren şunu kullanmayın, şu ham maddeden üretmeyin.
Fakat demin dediğim gibi ilginç yanı şu. Fransa bilimsel bir yöntemin hiçbirini kullanmadı. Yani normal sistemi olarak Avrupa Birliği'ne bu konuyu götürüp hep birlikte bilimsel otoritelerin görüşlerini alıp kısa süre içinde toplu karar vermeleri lazım. Şimdi neden buraya götürmedi? Çünkü bu işin Avrupa tarafından kabul edilmediğini biliyor. Avrupa dediğimiz kim? Almanya, Hollanda, bildiğimiz gerçekten halk sağlığına, çevreye çok önem veren ülkelerden bahsediyoruz. Yani Fransa'nın bu kararını onaylamayan, Fransa ile birlikte bu konuya evet demeyen ülkeler Avrupa'nın gelişmiş bütün Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri. Avrupa Birliği'nin peki böyle bir şeye evet dememesinin sebebi nedir? Yani halk sağlığını, çevreyi Fransa'dan daha mı az düşünüyor Almanya veya Hollanda? Hayır. Çünkü bunu bilimsel bulmadıkları için. İşin ilginç yanını size söyleyeyim. Fransa'da alınan bu karar aslında bir Fransız hükümeti içinde de aslında çok ilginç bir çerçeve içinde alındı. Çünkü 2 sene önce ilk bu gündeme geldiğinde Fransa Çevre Bakanlığı bunun bilimsel olarak anlamlı bir talep olmadığını, plastiklerin aslında çevreyi kirleten bir yapıda diğer ürünlerle kıyaslanma olmadığını görüp böyle bir şey olamayacak dedi. Ancak son dönemde Fransa'da maalesef yaşanan ekonomik kriz, efendim siyasi buhranlar, bunların sonunda çok ilginç bir şekilde tekrar böyle bir karar aldığı yapıyı çok hızlı, alelacele bir şekilde bir tebliğle geçirdiler. Avrupa içinde bu olay çok büyük bir bölünmeye sebep oldu. Çünkü İngiltere'nin ayrılmasından sonra zaten Avrupa'da büyük bir moral bozukluğu var. Bu moral bozukluğu içinde bugün Avrupa Birliği'nin kurucularından biri Fransa, Avrupa Birliği'nin tamamen kendi sistemi dışında oraya sorması gereken, birlikte hareket etmeleri gerekirken Avrupa Birliği'nin kabul etmediği bir şeyi, doğru görmediği, bilimsel olarak görmediği bir şeyi tamamen siyasi bir kararla kendi yaptı. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Birinci olarak Fransa bu kararı tek başına aldı. Siyasi bir karar. 2020 yılında uygulayacağım dedi. Siyasi bir karar olduğu için de zaten bunu bir süre verdi ki bunun uygulanamayacağını kendileri de biliyorlar. Çünkü burada bahsettikleri, birazdan bahsedelim, biyoplastik ürünlerle ilgili konu da farklı bir konu. Biz şunu yapıyoruz şu anda. İlk planda diyoruz ki Avrupa Birliği'ne gidiyoruz. Avrupa Birliği'ne hem PAGEV olarak başvurularımızı yaptık hem de Avrupa Birliği Plastik Üreticileri Derneği, benim icra kurulu olduğu, üyesi olduğum kurul üzerinden Avrupa Birliği Komisyonu'na başvurularımızı yaptık. Şunu diyoruz Avrupa Birliği'ne, diyoruz ki Avrupa Birliği, aslında bu sorun senin sorunun. Niye? Senin kendi içinde olan bir ülke, senin bilimsel olarak normalde hep birlikte karar aldığın bir yapı dışında tamamen kendi başına hareket ediyor. Senin doğru görmediğin bir şeyi tek başına bunu yapıyor. Tüketicilere özellikle biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü tüketiciler Fransa deyince şöyle düşünüyor. Avrupa anlamında düşünüyor. Yani Avrupa Birliği'nin sanki bir karşıtı. Hayır, Avrupa Birliği şu anda Fransa'nın yaptığı bu harekete gerçekten kendisi için bir tehlike görüyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin bölünme sürecini de bile hızlandıracak böyle tek başına alınmış bir karardan bahsediyoruz. Bakın bu karar 2020 yılında Uygulamaya girdiğinde yaşanacak şey şu. Almanya Avrupa Birliği'nin bir ülkesi. Fransa da Avrupa Birliği'nin bir ülkesi. Almanya'da üretilen plastik bardak Fransa'ya satılamayacak. Hollanda'da üretilen plastik bardak Fransa'ya satılamayacak. Bunlar bilfiil Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. Ortak pazar, ekonomik birliği.